Bu motivasyon, bu durum ne ifade ediyor oyuncular için?
Çok ifade ediyor. Dediğim gibi yani dünya şampiyonasına katılmak istiyoruz ve burada bu yolda tabii ki önemli bir adım atmak istiyoruz ileriye doğru. Bunun için de 6 puan şart olduğunu biliyoruz ve o yüzden biz buradayız zaten. Bunun için çalışıyoruz ve inşallah elimizden geldiği kadar bunu başarırız.
Sevgili Kaan, bugün anlamlı bir gün. Doğum günün kutlu olsun.
Sağ olun.
Ayrıca 10 Kasım Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü kaybedişimizin 83. yıl dönümü. Doğum gününü kutluyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
2 gün önce Stefan Kuntz'la yaptığımız özel röportajda bu kadar önde giden bir takımın sonra geriye düşüşünün nedenlerini araştırıyorum, analiz ediyorum dedi hocanız. Bir özgüven kaybı oluşmuş dedi. Sen ne düşünüyorsun konuda? O periyot tabii geride kaldı ama hoca bunu analiz ediyor tabii, sizlerle de paylaşıyordur.
Tabii ki paylaşıyor. Zaten hocayla toplamda belki bir iki hafta beraber çalışıyoruz ve çok yani derinlere daha pek giremedik, detayları da çalışamadık tabii ki. Ama yani Avrupa Şampiyonası'ndan sonra bunu zaten defalarca söz konusu oldu. Bir özgüven kaybı oldu orada, bir İtalya veyahut da Bakü'de kaldı öyle diyelim. Ama bizi bu etkilememesi lazım benim düşüncem. Ve bunun için çalışıyoruz. Tabii ki dediğim gibi bunun için en önemli şeylerden biri de maçlarda aldığımız skorlar olduğunu düşünüyorum. Ve tabii ki sadece Dünya Şampiyonası için değil ama milli takımın önündeki yolun, yani yolundaki önemli şeylerden biri de bu skorlar olduğunu düşünüyorum.
Teşekkürler.
Kaan, Cebeli Tarık maçı çok zor geçmişti ilk maç. Sen de sahadaydın. Bu kez daha kolay bir maç olması bekleniyor. Senin görüşün nedir bunda?
Zor geçti şöyle, bu anlamda zor geçti. Tabii ki oyunu biz biraz zorlaştırdık. Kaçan gol pozisyonlarla, kaçan penaltıyla. Biraz kendi oyunumuzu zorlaştırdığımızı düşünüyorum ama hoca bizi iyi hazırlıyor o maça yönelik. Tabii ki arka planda Karadağ maçı da var. Onu da düşünüyoruz ama şu anda dediğiniz gibi bu hafta sonu 3 puanla ayrılıp o özgüvenle de Karadağ'a gitmeyi düşünüyoruz, hedefliyoruz.
Kaan, Cebeli Tarık mücadelesi 3 puan tabii ki çok önemli ama 3 puanın yanında da bol gol bulmamız gereken bir mücadele avaraj açısından. Hücum oyuncuları kadar savunma oyuncularının da katkı yapması bekleniyor. Sen de golcü bir savunmacısın. Bu seni ayrı bir motive ediyor mu bu maç için?
Bilmiyorum açıkçası. Yani ben her maçta %100'ümü veren bir oyuncuyum. O yüzden yani rakip En önemli rakibin ismi veyahut da ülkenin büyüklüğü değil. O yüzden ama öbür yandan dediğiniz gibi Norveç'le Hollanda'da da karşılaşacaklar. Bu iki takıma tabii ki baskıyı arttırmak için dediğim gibi 3 puan şart ve mümkün olduğu kadar tabii ki gol atmak da şart. O yüzden bunu hedefliyoruz.
Kaan, bu arada Sassuolo'da bu sene 5 maçta forma giyebildin. Dioneli ile görüşüyor musun? Bu 5 maç oynuyor olman senin milli takım performansını etkiler mi? En son 27 Ekim'de Juventus maçında 90 dakika oynadın. Kazandınız maçı. Bu iniş çıkış ne ifade ediyor senin için Sassuolo'daki?
Tabii ki ben de mesela evde oturduğumda böyle şeyleri çok düşünüyorum. Bir yandan tabii ki bir mutsuzluk var. Hak ettiğim kadar veyahut da o takımda oynamayı hak ettiğimi düşünüyorum ama tabii ki biraz inişli çıkışlı gidiyor sizin dediğiniz gibi. O yüzden o konuda mutsuzum. Bunu hocam da biliyor, kulüp de biliyor. Ama ben yine de devam yapıyorum, devam çalışıyorum ve inşallah bu durum ilerideki zamanda çabuk değişir.
Bu mutsuzluk Ocak'ta senin için değişikliğe neden olur mu?
Onu bilmiyorum açıkçası, daha pek bu konularla ilgili kendime daha pek zaman ayıramadım ama hayırlısı neyse o olur inşallah.
Kaan, uzun süredir birlikte oynayan bir ekipsin. Sen de bu ekibin bir parçasısın ve 2022 Dünya Kupası'nda aynı zamanda diğer takımlardan gelecek oyuncular da önemli. O maçlar hakkında beklentiler nedir? Özellikle Hollanda-Norveç.
Tamam.
Norveç Hollanda maçından beklentilerimiz hani bu Dünya Kupası'na gitmek için.
Norveç Hollanda maçı. Ha, dediğim gibi sadece yani kendi performansımız değil ama baskıyı Hollanda ve en önde tabii ki Norveç takımına baskıyı arttırmak için biz önce kendimize bakmamız lazım. 6 puanla bu maçlardan 6 puanla ayrılmamız gerekiyor. Bunun bilincindeyiz. Dediğim gibi o yüzden bizim ilk hedefimiz tabii ki bu maçları kazanmak ve aynı zamanda Norveç'e de baskıyı arttırmak olacak.
Sevgili Taylan'da sanırım.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Kaan başarılar. Taylan Antalyalı röportajda olacak. Önce bir fotoğraf verecekler.
Kaan Ayhan'ın doğum günü olduğu
Röportaja başlamadan önce gazeteci arkadaşlarımız fotoğraf çekecek.
hediye verecek.
Takım arkadaşları olarak ufak bir hediye aldık ona. Doğum gününü kutluyoruz. Nice mutlu seneler diliyoruz. Güzel bir kariyer, sağlıklı bir hayat diliyoruz ona.
Milli takımdaki tüm oyuncular adına veriyorsun sanırım.
Evet, milli takım takım arkadaşlarımız olarak ufak bir hediye aldık. Umarız beğenir yani.
<laughs> Ne kadar güzel.
Sağ olun, sağ olun.
Tamam.
Gerek.
Doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu seneler.
Sağ olun. Hepinize teşekkür ederim.
Mutlu yıllar.
İyi günler.
Teşekkürler. Evet, şimdi de sevgili Taylan. Evet, bir fotoğraf, bir poz gerekiyor. Tabii o pozu.
Gazeteci arkadaşlarımıza fotoğraf çeksinler.
Taylan Antalyalı açıklamalarda bulunacak.
Ardından devam edeceğiz.
Şu an fotoğraf çekimi gerçekleştiriliyor.
Kaan Ayhan'ın doğum günüydü. O nedenle Taylan Ayhan diğer milli takım arkadaşları adına kendisine hediye verdi.
Hoş geldin.
Yanıtlayacak.
Merhaba.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Taylan hoş geldin.
Merhaba.
Ne?
Bugün 10 Kasım, anlamlı bir gün.
Evet.
İstersen böyle bir başlayalım.
Evet.
Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü kaybedişimizin yıl dönümü.
Evet, bugün çok önemli bir gün aslında. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 83. yıl dönümü. Bu senede özlemle, sevgiyle, saygıyla anıyoruz. Tabii ki sözlere bununla başlamak önemli.
Şöyle devam edeyim ben. Sonuna kadar pes etmeyeceğiz diye bir vurgu yapıyorsunuz. Bütün paylaşımlarda biz de zaten bunu bekliyoruz.
Tabii ki her zaman böyle milli takımda özellikle son ana kadar, son dakikaya kadar mücadelemiz devam edecek. Şöyle %100 bizim elimizde olmasa da her şey, önümüzdeki iki maçı önce kazanıp sonra istediğimiz skorlarla, farklı skorlar özellikle alıp Dünya Kupası'na gitmek istiyoruz.
Evet. A Milli Futbol takımımızın orta sahasında çok önemli oyuncular var. Sen de bunlardan birisin. Forma rekabeti de söz konusu. Bu forma rekabeti nasıl yansıyacak önümüzdeki iki mücadele için?
Tabii burada en üst düzeydeki oyuncular var. Benim mevkimde de aynı şekilde geçerli. Çok değerli arkadaşlarımız. Rekabet takıma yansıyacaktır olumlu anlamda. Kim oynarsa oynasın hepimiz destek olacağız. Ben oynadığımda da takım arkadaşlarım aynı şekilde. Onlar oynadığında da ben de aynı şekilde destek olacağım. Önemli olan burada milli takımın başarısı.
Cebeli Tarık gibi rakiplere karşı oynamak kolay gibi gözükse de çok gol atma beklentisi bazen farklı stresler yaratabiliyor. Bu maç öncesinde takım içerisindeki bu maça bakış açısı nasıl?
Tabii Cebeli Tarık daha böyle savunma yapan bir takım. Bu maçlarda önce rakibi çok ciddiye almamız lazım. Önce skoru, galibiyet önemli. Daha sonrasında farklı galibiyet bizim için çok önemli. Gruptan çıkma adına. Rakip kim olursa olsun yani o ciddiyeti sağlamamız gerekiyor.
Sevgili Taylan, kamp içinde biraz tatlı kurallar getirmiş hoca. Kuntz kuralları diyelim ya da sizin kurallarınız. Hep birlikte hareket etmek, telefon zaman zaman kullanmamak, daha çok arkadaşlık, daha çok sohbet.
Evet.
Biraz içerisi haber alalım, nasıl gidiyor? Sohbetlerinizi biliyoruz her zaman üst düzeyde ama.
Aslında kural demeyelim de birlikte daha fazla vakit geçirmemiz için alınmış ufak tefek önlemler gibi.
Tamam.
Tabii daha fazla birlikteyiz. Yemeklerde olsun, yemeklerden sonra olsun daha fazla birlikteyiz. Bu birliktelik açısından önemli. Çünkü herkes farklı takımlardan geliyor. Bu birlikteliği sağlamak için hoca ufak tefek şeyler yaptı. Gerçekten de çok iyi bir ortamımız var. Arkadaşlık şu an gerçekten üst düzeyde ve burada birlikte olmaktan da çok mutluyuz.
Yemeklerde telefonlar odada mı kalıyor?
Yani ilgilenmiyoruz yani telefonlarla. Birlikte sohbet, muhabbet şeklinde geçiyor daha çok.
Peki. Başarılar, teşekkürler.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkürler. Başarılar.
Taylan Antalya'da da maç öncesi görüşlerini iletti. Antrenman birazdan başlayacak. Daha sonra da A Milli Futbol Takımı yarın ve Cuma günü yapacağı çalışmalarla Cebeli Tarık maçı hazırlıklarını tamamlayacak. Bizi izlediğiniz